Merhaba, bugün sizlere Amerikan tarihine damga vuran, tek bir cesur hareketiyle tarihin akışını değiştiren, adaletten ve eşitlikten yana olan, sadece Amerikan halkı için değil, tüm insanlık için özgürlüğün sembolü haline gelen adaletin sesi Rosa Parks'ın hikayesine göz atalım. Bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Rosa Parks dört Şubat bin dokuz yüz on üçte Alabama'da doğdu. Annesi Leona Edwards bir öğretmendi. Babası James ise bir marangozdu. Rosa küçük yaşta ailesinin ekonomik durumu nedeniyle zorluklarla karşılaştı ve sık sık taşınmak zorunda kaldı. Rosa'nın çocukluğu Güney Amerika'daki ırk ayrımcılığı ve yoksullukla şekillendi. Annesi ve babası Rosa iki yaşındayken ayrıldılar ve bu yüzden Rosa küçük kardeşi Sylvester ile birlikte annesi ve büyükannesi tarafından büyütüldü. Rosa annesi ve büyükannesinin desteğiyle evde eğitim aldı ve okuma yazma öğrendi. Rosa'nın eğitimi çocukluğunun önemli bir parçasıydı. Genç yaşta okuma ve yazma öğrenen Rosa, annesi tarafından eğitildi. Daha sonra Pine Level adlı küçük bir köydeki tek bir sınıflı okulda resmi eğitimine başladı. Bu okul Afrika kökenli Amerikalıları ifade eden Afro-Amerikan çocuklar için ayrılmıştı ve okulun donanımı oldukça yetersizdi. Rosa ilkokulu bitirdikten sonra Montgomery Endüstri Kız Okulu'nda devam etti. Bu okul Afro-Amerikan kız çocuklarına beceri ve eğitim kazandırmayı amaçlayan özel bir okuldu. Rosa burada ev ekonomisi, dikiş ve diğer ev işleri gibi dersler aldı. Bu dönemde Rosa'nın yaşamında ırk ayrımcılığıyla ilgili bilinçlenmesi başladı. Otobüslerde, restoranlarda ve okullarda ayrımcılıkla karşılaştı. Rosa çocukken Alabama'da Afro-Amerikan topluluğuna yönelik yaygın ve sistematik ayrımcılıkla karşılaştı. Ayrımcılığa ilk olarak otobüslerde, okullarda ve halka açık yerlerde maruz kaldı. Özellikle otobüslerde beyazlar için ve siyahlar için ayrılmış bölümler vardı. Rosa'nın yaşadığı bölgedeki beyaz çocukların okuduğu okullar daha iyi olanaklara sahipken siyah çocuklar için okullar yetersizdi. Rosa Parks, çocukken yaşadığı bu zorluklar ve ayrımcılık onun karakterini ve sivil haklar mücadelesine olan bağlılığını güçlendirdi. Annesi ve büyükannesi Rosa'ya her zaman kendine saygı duyması ve haksızlıkla karşılaştığında boyun eğmemesi gerektiğini öğrettiler. Bu öğretiler Rosa'nın ileride sivil haklar hareketine katılmasında ve cesaretli bir duruş sergilemesinde etkili oldu. bin dokuz yüz otuz ikide Rosa Parks, Raymond Parks adında bir berber ve sivil haklar aktivisti ile evlendi. Evliliği sırasında Montgomery'de çeşitli işlerde çalıştı ve aynı zamanda Raymond'ın sivil haklar hareketiyle olan ilgisiyle tanıştı. Raymond Parks, N A A C P, Ulusal Siyahların Gelişimi için Birlik üyesiydi ve Rosa'yı da bu harekete katılmaya teşvik etti. Rosa Parks bin dokuz yüz kırk üçte N A A C P'nin Montgomery şubesine katıldı ve burada sekreter olarak görev yaptı. Bu, onun sivil haklar mücadelesine daha aktif bir rol oynamasına ve toplumsal değişim için daha fazla mücadele etmesine olanak sağladı. Jim Crow yasaları on dokuzuncu yüzyılın sonlarında yirminci yüzyılın ortalarına kadar Güney Amerika'da uygulandı. Bu yasalar beyaz ve siyah Amerikalılar arasında sosyal, ekonomik ve eğitimsel ayrımı teşvik ediyordu. Afro-Amerikalılar genellikle düşük kaliteli eğitim, sağlık hizmetleri ve iş imkanları erişimle karşı karşıya kaldılar. Bu yasalar beyazlarla siyahlar arasındaki etkileşimi minimuma indirmek için tasarlanmıştı. bin dokuz yüz kırk üç yılında Rosa Parks, N A A C P'nin Montgomery şubesine katıldı. N A A C P, Afro-Amerikalıların yurttaşlık haklarını savunmayı ve eşitlik için mücadele etmeyi amaçlayan sivil haklar örgütüydü. Örgüt, hukuki mücadeleler ve sivil haklar davaları yoluyla ayrımcı uygulamaları sona erdirmeyi hedefliyordu. Bu dönemde N A A C P ve diğer sivil haklar örgütleri ayrımcılığa karşı hukuki mücadeleler yürütüyordu. Özellikle eğitimde eşitlik, oy kullanma hakları ve kamusal alanda ayrımcılığın sona erdirilmesi gibi konularda mücadele veriliyordu. Ancak bin dokuz yüz kırklar boyunca bu tür hak arayışları büyük dirençle karşılaştı ve Afro-Amerikan topluluğu için büyük bir zorluklar getirdi. bin dokuz yüz kırkların ortalarından itibaren İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Afro-Amerikan topluluğunda ve daha geniş Amerikan toplumunda ayrımcılığa karşı daha geniş çaplı bir hareketlenme gözlemlendi. Savaş sırasında Afro-Amerikanlar orduya hizmet vererek ve fabrikalarda çalışarak ülkenin ekonomik ve askeri gücüne katkıda bulundular. Bu katkılar savaş sonrası dönemde Afro-Amerikan topluluğunun eşit hak taleplerini daha güçlü bir şekilde dile getirmesine yol açtı. bin dokuz yüz kırk üç yılı Afro-Amerikan topluluğunun sivil haklar mücadelesinde önemli bir dönemeçti. Bu dönemde hem bireysel hem de örgütsel düzeyde ayrımcılığa karşı artan bir direnç vardı. Bu direniş bin dokuz yüz elliler ve bin dokuz yüz altmışlarda zirveye ulaşacak olan sivil haklar hareketinin temellerini atıyordu. bir Aralık bin dokuz yüz elli beşte Rosa Parks işten eve dönerken bir otobüse bindi ve otobüsün ön kısmındaki siyahlar için ayrılmış bölüme oturdu. O dönemde Montgomery'deki otobüsler beyazlar ve siyahlar için ayrı oturma düzenine sahipti. Otobüs dolduğunda otobüs şoförü James Blake, Rosa Parks ve diğer üç Afro-Amerikan yolcudan yerlerini bir beyaz yolcuya vermelerini istedi. Üç yolcu şoförün isteğine uyarak kalktı. Ancak Rosa Parks yerinden kalkmayı reddetti. Bu tutumu onun tutuklanmasına ve kamu düzenini bozmak suçlamasıyla mahkemeye çıkarılmasına yol açtı. Rosa Parks'ın tutuklanmasının ardından Afro-Amerikan topluluğu hızla harekete geçti. Montgomery İyileştirme Derneği, Doktor Martin Luther King Junior'ın liderliğinde Montgomery otobüs boykotunu organize etti. Boykot beş Aralık bin dokuz yüz elli beşte başladı ve üç yüz seksen bir gün sürdü. Boykot sürecinde Afro-Amerikan topluluğu otobüsleri kullanmayı reddetti ve alternatif ulaşım yöntemlerini geliştirdi. Bu yöntemler arasında yürümek, araba paylaşımı yapmak ve Afro-Amerikan taksi şirketlerini kullanmak yer aldı. Boykot Montgomery'nin otobüs sistemine büyük bir ekonomik darbe vurdu. Çünkü otobüslerin ana yolcu kitlesi Afro-Amerikanlardan oluşuyordu. Boykot on üç Kasım bin dokuz yüz elli altıda Amerika Birleşik Devletleri'nin Yüksek Mahkemesi'nin Montgomery'deki otobüslerde ayrımcılığı anayasaya aykırı bulmasıyla sona erdi. Bu karar otobüslerdeki ayrımcılığın kaldırılmasına yol açtı ve Afro-Amerikanlar için önemli bir zafer olarak kaydedildi. Montgomery otobüs boykotu sivil haklar hareketinin yaygınlaşmasına ve Afro-Amerikan topluluğunun haklarını kazanma mücadelesine daha da güçlenmesine yol açtı. Ayrıca Martin King Junior'ın ulusal bir lider olarak yükselmesine ve sivil haklar mücadelesinde önemli bir figür haline gelmesine neden oldu. Boykot daha sonra gelen birçok sivil haklar eylemi için bir model oluşturdu ve ayrımcılıkla mücadelede barışçıl protesto ve sivil itaatsizliğin önemini vurguladı.
bin dokuz yüz altmış dört yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde çıkarılan yasa, Sivil Haklar Yasası, ırksal, etnik, dini, cinsiyet ve ulusal köken ayrımcılığını yasaklayan kapsamlı bir yasadır. Modern Amerikan tarihindeki en önemli sivil haklar yasalarından biridir. Bu yasayla kamuya açık yerlerde, restoranlar, oteller, tiyatrolar, parklar ve benzeri yerlerde ırksal ayrımcılığı yasaklandı. Güneyde yaygın olan beyazlar için ve siyahlar için ayrılmış alanları kaldırmak için büyük bir adımdı. Bu yasayla iş yerinde ırk, renk, din, cinsiyet ve ulusal köken temelinde ayrımcılığı yasakladı. Bu yasayla eğitim kurumlarında ırk ayrımcılığı yasaklandı ve bu kurumların tüm öğrencilere eşit eğitim olanakları sunmasını zorunlu kıldı. Bu yasayla federal hükümetin finanse ettiği programlar ve projelerde ırk ayrımcılığına karşı koruma sağlandı. Rosa Parks bin dokuz yüz elli beşte Alabama'da otobüste beyaz bir yolcuya yer vermeyi reddederek tarihe geçen bir direniş sergiledi. Bu cesur ve kararlı tutum o dönemde kimsenin cesaret edemediği bir hareketti ve Amerikan Sivil Haklar Hareketi'nin kıvılcımını ateşledi. Parks'ın bu basit gibi görünen ama son derece güçlü eylemi üç yüz seksen bir gün süren Montgomery otobüs boykotunu başlattı ve Amerikan Birleşik Devletleri'nde ırk ayrımcılığına karşı verilen mücadelede bir dönüm noktası oldu. Onun cesareti, eşitlik ve adalet arayışında ilham verici bir simge haline geldi. Parks'ın bu çabaları nedeniyle Özgürlük Madalyası ve Altın Madalya gibi prestijli ödüllerle onurlandırıldı. yirmi dört Ekim iki bin beşte hayatını kaybeden Rosa Parks, cesareti ve kararlılığı ile hatırlanmakta ve eşitlik mücadelesinin önde gelen sembollerinden biri olarak anılmaktadır. Onun mirası, haksızlığa karşı durmanın ve değişim için mücadele etmenin ne kadar etkili olabileceğini göstermeye devam ediyor.